Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Adalances Towny'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, bu arada şöyle bir gariplik var. Benim şu anki ses kaliteme bakın. Bir de açıklamadaki videoya bakın arkadaşlar. E, ses kalitesi çok fark ediyor fakat mikrofon aynı. Bu da benim e, garip bir şey yani neden olduğunu anlamadım. E, eskidi mi diye düşünüyorum. Yani mikrofon değil, kamerada mikrofon ama sonuç olarak eskidenki çok kaliteli gibi gözüküyor. Yani buna göre özellikle bu. Neyse işte böyle. E, Adalances şimdi kasabanın var dedim. Şimdi bir pazara bakacağım. Yanlış yazdık. Pazara bir bakayım. Çat satılmış mı? Satılmış hepsi. Hemen satalım hepsini. Şundan bakıyorum. Bu ne? Bu teko, terakota falan var. Şunu bir satalım. Diğerleri altmış dört değil. Ben bir T Out Post Bijerya diyeceğim. Şurada odunlar var çünkü. Şunu da bir satayım. Sattık. Allah. Şöyle. Evet, buradaki tabelaların hepsi gitmiş. Herhalde buraya kilitlemişti. Arjan Baba buraya plot clear atmış. Hatta şuradaki markette de yine aynı şey olmuş. Fakat markette tabela kalkınca kilit kalkmıyor galiba. Öyle bir şey var. Neyse. Abi ben sizin neredeyse hepsini ezbere biliyorum. Buraya terakotayı at. Bir dakika, terakota değil ama. Pardon. Neredeydi terakota? Terakota. Şu değil mi terakota ya? Yo. Ha bu işte. Nerede bu? Nerede? Bu. Odunlar burası. Bunları şuraya koyalım şöyle. Şunu mesela satabiliriz. Şunu direkt alayım satayım. Sat. altmış. Kasabadaki adalımı görebiliyoruz. Adalımı yatırabilirim ama boş ver kalsın. Burada ben böyle bir şey yazmıştım. Mevli Paşa tamam demiş. Mevli Paşa'nın yetkisi var. Ajan Baba ona verememiş mi? Bir şey oldu, tam hatırlamıyorum. Ya da Mevli Paşa evet almayı unutmuş ve oyundan çıkmış diye biliyorum. E ama per G U I dersek e, Mevli Paşa'nın izni de yok. Mevli Paşa oyunda değil. Bir dakika. Ya eğim. Mevli Paşa kendi kasabasını kurmuş. Tamam, onu biliyoruz zaten. O zaman aslında bu arada bu evin satılması lazım da şu anlık kalsın, hadi bakalım. Oo, burada bir sürü var. Şimdi bir dakika, ses spam direkt diyeceğim. Şimdi şunların kazdığı arsaya bakmak istiyorum. Bir de birisi kasabasını alabilen var mı demişti galiba. O yüzden kasabaya alın var diye mesaj yazmayı da unutmayalım. Şimdi burada ben tabelaları astım. Şurayı ne kadar yapmışlar ona bir bakacağım. Ayrıca burada da eşya var bu arada. Bunlar yani çünkü kazmalarını bırakmamışlar galiba. Kazmışlar mı oraya bakalım. İlerle. Biraz uzak ya. Slash T online. Şu X-Toaster harbiden en büyük hayranım ha. X-Toaster oyunda mı? Hayır. Neye göre dedi bilmiyorum. Su var.
Şurada bir çıkalım. Evet, burası güzel temizlenmiş de keşke şu aş-, en aşağı dibe kadar indirseydiniz, biliyor musun? Sadece buraya kadar indirmişler. Oyundalardır herhalde. Rest list diyeceğim. Oğlum kısa menet üç hesabından X ban yiyecek, Adalances ban yiyecek D C'de. Ee, bizim aldıklarımız ananas ve tomato oyunda zaten. Yani şey hala kasabada, bir gün girerlerse yine kasabaya adalyumlarını veririz ama birazcık daha kazmaları lazım. Sıfıra çekmemişler çünkü. Bir de kazmalarını vermeleri lazım. Şimdi slash t purk purge nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Yazdığımız zaman bir sürü kişi var. Şimdi bunları bir bakalım. Çünkü bunların da aldığı yerler var ya, o yüzden kullanılmıyorsa direkt şey bu e, Temmuz'un dokuzunda girmiş. Yani bayağı bir gün olmuş. iki haftaya da geçmiş. Atılabilir mi? Belki olabilir. E, Alestaf var. Slash player Alestaf. Alestaf e, July yani yine Temmuz altısı. Bas e, böyle. Bu da July'nin beşi. Şimdi July'nin beşini atmak daha mantıklı olur. Aa, o zaman atsam mı? Çünkü girmediği için öyle bilmiyorum. Bank history diyelim be. Vergi alıyor çünkü. Bak Aras'tan sıfır nokta elli almış. Quaresma'dan sıfır. Ha, maksimum yetmiş. Alestaf'tan da yetmiş almış. Ee, bası atsam mı diye düşündüm. Başkalarını alacağım için ee, atıyorum sanırım. Attım. Bu arada burası basın yeri. Ha bak, satışa girmiş. Plot N F S plot set name. Tamam, burası. En bak en baş köşedeki arsa boşaldı. Boşaldı. Ersan Uğurlu. Bu arada birisi Spruce'u almış. Mesela yanımda şu an Spruce'un benim olması iyi bir şey. T, Ot, Post. Ben direkt su, biraz böyle eşya aldım. Şunda mesela boş iş yani. Mesela bu altın bana nasıl geldi bilmiyorum. Ha şey bir yer vardı, oradan almıştım değil mi? Be çok güzel ya orası. Bir adalyuma bir altın almıştım. Olay şu. Bir adalyum veriyorsun, bir altın alabiliyorsun ama çevik olman lazım. O hızlıca koyuyor, o arada alman gerekiyor. Bir sürü kişi almayı denediği için zor oluyor. Ama öyle bir şey. Neyse, sonuç olaraktan bakıyorum. E, ne yapacaktık biz? Odun alacaktık. Odun. Şöyle bir eşyalarımızı bir boşaltalım bence. Şimdi bakalım. Tarım olarak bence şunların hepsini koyabilirsin. Bu tarımdı. Koy, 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 koy. Bunlar hayvanlar da var ama olsun. E, inek deri, inekleri şey beslemek için şöyle altmış dört tane alsak mı? kırk bir tane alayım. Onun dışında yapı blok gibi yapı bloğu burası mıydı bir yerde? Koydum bunu da. Şunları da koy. Bunlar da gereksiz işler. Şu orman meyvesini alıp tıkla koyacağım.
Ardından ise bunlar da bizim yine bir adalyuma mı ne aldım? Bunları da bir adalyum olması lazım. Eşyalar. Hmm. Bunları da şimdilik buraya mı koysak? Bunlar böyle özel bir sandık yok mu ya? Eşya, eşya koymalık. Buraya koyayım. Şunları aldım, buraya koydum. Şimdi odun alacağız. Bunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu al. Koyalım bir tanesini satışa. Spruce hatta satıldı sanki. O yüzden Spruce'u koy. <laughs> Ladin satıldı, o yüzden Ladin'i koyacağım. Tamam. Bunlar da kalsın. Yine satılırsa satarız. Şunlardan da. E, Hititler Baba Pro gelmiş. Şey gelebilir miyim diyor. Hemen diyelim. Gelebilirsin. Evet, kasabaya şu an davet ettim. Geldi. Katıldı. Aha geldi. Şimdi ona şu arsayı vereceğim. Ama bir dakika, eşyası var mı? Basın yeriydi ya burası. Bakayım eşya var mı? Ee, bunları ben görüyorsunuz zaten. Bas eğer tekrar kasabaya gelmek isterse iki elması veririm. Bunlar onun olsun. Bence mantıklı. Hmm, diyeyim ki bir dakika, plot F S sıfır hit hit slash T C slash plot claim yap. Heh. Yanlış olmuş olabilir. Yani ya plot claim ya. Böyle sinirim bozulmuş bir şekilde yazmış gibi olabilir. E, burası senin yerin diyeceğim. Sonra ne diyebiliriz? Meslek olarak ne istersin? Oduncu, madenci, çiftçi desek yeter. Bunların hepsinin herhalde rengini biliyoruzdur bakayım. Aynen. Oduncuyu bilmiyoruz. Ee, oduncu neydi? En sarıydı, ben öyle hatırlıyorum. Oduncu sarıydı çünkü. Şako. Ha? Ne oluyor oğlum? Bir dakika. Kafam az. Satıl dark şöyle. Dark oak satıldığına göre mesela buradan dark alacaksın da. Adam bir şeyler mi almış? Yok.
Sen kimsin be? Ben bu arada Shaco'yu gördüm. Shaco mu diye okunuyor bilmiyorum da Shaco, Shaco. İngilizce'de Shaco gibi bir şey. Ee, şey. Sen kimsin diyordu. Ben seni tanıyorum sanırım. Ben seni tanıyorum sanırım. Ee, ben insanım. <laughs> Ben ne olayım ki? Ben KoFiHoo işte. Ayrıyeten biz az önce az kasabayı almadık mı? Hititler. Oyundan çıkmış. O, ne oluyor oğlum? Adam bildiğin karakter değiştirip geldi. Evrim geçiriyor böyle. Sonra bir baktım yukarıdan bir de Shaco geldi. Hmm. Hititler. Ha. Ne yapayım? Burada ben savaş açacaktım. Ee, niye yapmayayım? Savaş açacaksan aç. Yani Hititler diye yan hesap kullanıp beni kandırmana gerek yok. Yürüme denen bir şey var. Şunda şey plot N F S diyeceğim. Bakalım ne diyecek. Ben savaş açacaktım diye büyük ihtimal Hititleri kullandı. Benim kasabada olduğumu bilmiyordu olabilir. Açamam ki. O zaman niye yan hesap açtın diye soralım. <laughs> Allah'ım ya, o ne? <laughs> E, niye geldin? Hititler adlı yan hesap. Ya bunu boş ver. Hititler ama yan hesap olmadığını iddia ediyor ya, birisi ama yani. Birisi olduğu net belli. Onu kullandığı belli. Niye geldin? Savaş açamaz, açamıyorsan. Şu an cidden <laughs> çok iyi bir bölüm olabilir. Yani gelmeyen mi? Slash T spawn yap diyeceğim de bizimki açık değil değil mi insanlar, o yüzden. Gelmeyen mi? Yürü. Yürüyerek de gelebilirsin. Yürüyerek de gelebilirdin. Buradaki eşyaları almamış olsun diyeceğim de buradaki eşyada pek bir şey yok. Bakayım ne varmış. Ha, almamış da zaten. Yürüyerek geldim. Lan nasıl evden çıkıyorsun o zaman? Yürüyerek gelmiş. Nasıl evden çıkıyorsun o zaman? Artı ee, Ben mi görmedim? Ben de görmemiş olabilirim bu arada. Ee, onun dışında e, yürüyerek geldin. Tamam. Çünkü ben çünkü ben Hititlersin tamam. Baba Piro'yum. Tamam. Biliyoruz herhalde. Allah'ım biliyoruz oğlum Baba Piro olduğunu. Hititler Baba Piro. Ben olayı anlamadım. Savaş edeceğim dedi. Tabii ki oğlum. <laughs> Ee, bir dakika. Baba Pro'yum derken bu arada profesyonel olduğundan mı bahsediyor yoksa Hititler Baba Pro ha mı gönder gönderme yapıyor gibi gibi. Birçok şey var da e, bu arada yine satıldı. Oğlum bu adam alıyor Mustafa Batu'yu ha. E, ne denir? Hayırlı işler denmez. E, güle güle kullan diyeyim. Güle güle kullan. Ben ne derim? Neden? Ne neden? Neye neden? Ya anladık kardeşim. Bir dakika, bu Şako abi ne? Şako otuz bir töz. Abi iki tanesi oral neyse. Abi adamın bir tane ulusu var. Tek başına kendi kasabası var. altı kişi bize savaş açacak. Doomsday artı yani The Order artı Peaceful. Ee, hangi odundan söyle satar mısın dediği için hangi odundan? Doomsday ulusuna girmişsin. Biz gireriz. Yok sağ ol. Çık oradan ben seni korurum diyor ya. Gerek yok. Nasıl yok lan? Oğlum, İstediğimi yaparım. Sana ne? Ee, şey ne demiş? Onu bekliyorum. Mustafa'nın bu cevabını. Yapamazsın. Aynen kardeşim. Yapın bir dakika, çünküsü var. Selamünaleyküm demiş. Real Quaresma. Aleyküm selam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çünkü sen boss'un, ben Baba Piro'yum. Aa, bir dakika. <laughs> Anladık. Sen Hititler Baba Piro'sun. Pro'sun. Ama bir dakika. Şunu bir sormak istiyorum. Yani bir dakika. Bak kızıyorum. Aa, kazma kürek. Abi nasıl kırdınız büyülü? Neyse onu hallederiz bir türlü. Neden? Ee, bir dakika ben ne diyecektim unuttum.
Yani senin kafana bu mu takıldı? Peaceful'u zaten nasıl ilgi açacaksın? Şimdi Doomsday'e takılmış taktı ya, o yüzden diyorum. Niye atıyorsun lan çocuğu kasabadan? Sensin. Düşman içeriye casus olarak sızmış. Oo, Hititler oyuna girmiş. Hititler. Lan öylesine kabul ediyor bak. Bak öylesine kabul ediyor. Bak bak bak. Ne olmuş? Öylesine kabul ediyor. Sonra sana atıldığını söylüyor. Nasıl bir kafa bu? Adamın yan hesabı bu arada. Banlatırım istesem. Bir de adam bana kızmaya başlıyor falan diyor yani. Yan hesabı olduğu çok belli. Yani çok belli, çok belli Hititler ya. Spruce aldı, hemen şöyle Spruce yeri koyalım. Ee, bir de pazara bir tekrar girelim. Ben baktım. Lan sana ne? Hit benim kasabam kasabamdakilerden nasıl bir sallama uyduruyorsun? Çok belli. Biraz goose, goose, duck oyna da yalan öğren. Yani gerçekten çok farklı bir his, yani hiç böyle bir şey yaşayacağımı düşünmüyordum. Ee, altmış diyeceğim. Ee, bende de pek kalmadı. Ya seni bir yerden tanıyorum zaten de unuttum. Bak adam şu an bizim videoyu geçiriyor ama çok eğlenceli bu arada bence. Yani hiç böyle birisinin geleceğini düşünmezdim. Mesela yan hesabı veya arkadaşı net belli. Arkadaşı da olabilir. Yan hesabı da olabilir. O yüzden direkt bir şeyle yan hesapta iftira atan bak bak. Bak bak bak. Hititler diyorsun abi. Bugün mü açılmış yan hesap? İki gün önce açılmış yani. Yan hesaptır bu büyük ihtimal. E, aynı ulus kasabaları zaten. Üzmüşsün adam öyle diyor. Yani adamı şak diye kendi kasabana almışsın. Ya yakın arkadaşın ya da yan hesap. Bu kadar belli etme ya gerçekten. Gerçekten bu kadar belli etme. Abi böyle bir yalan olabilir mi? Olabilir mi böyle bir yalan ya? Böyle bir yalan ben hayatımda gördüm mü? Yani gerçekten adamın yalana bakar mısın? Mükemmel bir yalan mı? Adamın taktik güzel ama yalan fakirim. Nah yok. Az önce baktık oğlum Hititler diye. Ben mi yanlış gördüm?
Var işte. Ha, böyle bir şey yok gerçekten abi ya. Yani gerçekten böyle bir şey yok. <laughs> Bir de kasabam yok diyor. Hititler. Hititlerle aynı anda yazmıyorsun. Artı ee, kasabam yok diyor ama sen aldım diyorsun. Siz kalıyor. Senin gibiler yüzünden insanlar ihanete uğruyor. Açık ara en iyi Adalances videolarından olabilir bu. Açık ara en iyi Adalances. Çok güzel. Ama ben de ekran... Ya ekranda alttaki şeyler, üstteki şeyler full hepsi gözüküyormuş ya. Sizin için ne kadar iyidir bilmiyorum. Yani şu an daha iyidir herhalde sizin için görüntü. Bir de gitmiş yo demiş. Ya bırak. Ya bırak. Aç susuz. Susuz mu? Su mu? <laughs> Susuz mu? Oyunda su yok. Şey içemiyorsun yani. Ya içebiliyorsun da gerek yok yani. Şu Shaco'yu da ben bir banlayacağım da görecek bu gerçekten. Beni oyalıyor ama eğlenceli. İnsanlar senin böyle bana köle oluyorlar. Lan. <laughs> Benle benle ne alakası var? Yani ben onları tarlada şaşırıyorum bana köle. Bu kim? Bu da zımba da onlardan bir orada büyük ihtimal. Zımba diyeceğiz. Ha bu ıı, bakayım. Yok bunlar direkt bizden. Bakayım. Benim o zaman ben almadım bunu. Eski bir ha eski bir bak zımba burada. Bana kasabanı alsana fakirim. Lan. Abi beni tanıyor mu bu? Çünkü şu an bana yaptığı muamele yani beynim yokmuş gibi davranıyor ama neyse adam kral bak şurada kral yazıyor. Ocean Empire diyoruz bin beş yüz bin dokuz yüz adalyum. Temer yazıyoruz. iki bin iki yüz yani zengin değilsin ama fakir de değilsin be. Sen beni tanıyor musun diyeceğim. Abi hasat yaptım sandıklar şey. Tamamdır bakıyor bakarım. Sen kimsin lan? İn, e, neyim biliyor musun? Şu an herkes seni izliyor desem nasıl olur? Ya, e, nasıl neyim biliyor musun kardeşim? Neyim ben? Sonra görürsün. Deyip bunu da banlayacağız.
otuz bir altmış dokuz. Banlasam mı adamı? Hadi kalsın. Hadi kalsın. Bir saat sonra banlarım adam oyundan çıkınca. Yo diyor bir de. Ben ne dedim? Ben ne demişim? Sonra görürsün. Yo. Tam körsün o zaman. O zaman körsün ya da gelecekte yaşamayacaksın. Yani yaşamayacaksın. Adam göremem diyor. Yani körsün o zaman. <laughs> Yani öyle bir mantık var. Neyse bakalım bu ne diyor? Eşya koy diyor. Eşya koy, tamam. Real Quaresma şey yapmış. Tarla yapmış. Tarla gidelim. Tabii kim olduğunu biliyor mu? Tanıdık. E, Shaco ismi tanıdık ama hatırlamıyorum. Hayırlamıyorum ne? Hatırlamıyorum, bana kendini tanıt dedim. Ben de abi ağzımı bozmak istemiyorum da Allah'ım ya. Ayrıyetten ayrıca P S Ceful'dan çıkınca beş gün sürüyor. beş gün veya üç gün mü, beş gün mü ne? dört gün de olabilir, bilmiyorum. Ya da üç dört gün falan şak diye çıkmaz. Hadi deneyek mi diyeceğim de denemeyelim. Şimdi çıkar mı kar? Ben dersem çıkar. Ya tamam, sen deyince her şey oluyor. Adal'la görüş, kapat kasabayı. Adal da burayı ziyaret edip sevmiş zaten. Ee, onunla yönetirsin diyeceğim. Şu bir şeye bakacağım. Adam beni oyalıyor bu arada ya. Evet tamam. Bana uyar, bana uyar. Bir kapatalım şöyle. Tamam, adam da yok. Evet. Quaresma nerede? Ee, oyundan çıkmış mı? Real. Quaresma yok. Ee, sandıkta yok. Abi acil T P at. Neden? Ee, bu kim? Ya bu kim biliyor musun? Savaş açmak isteyen biri ama barışçıldayız diye açamıyor. Ben bu kasabayı sonra at, sattım. Sen nasıl aldın? Ben kasa, bu ben yaptım bu kasabayı, sonra sattım. Nasıl aldın? Ben alırım beleşe. Ben alırım. Bu arada bunun yaptığı falan da yok zaten. Yani şurada direkt görebiliyoruz. Burada bir yerde yazıyordu zaten tüm. Direkt e, buna da gerek yok. Alamazsın ben.
Ya abi adam kıskanç bu sanki ya. Bilmiyorum. Ama Xloster'ın bana dediğinizde bana yazdı yani. Tekrar da okuyabiliriz. Yapımcılar de demişti. Topic beş yüz ve Xloster, kurucusu Xloster yani zaten ki slash T yazıyorsun. Lan yaptığım ev yanıyor. Yanıyor mu? Oyunda fire kapalı bir arada. Ben yaptığım ev yanıyor. Ne yaşıyorsun? Ee, yaptığım ev yanıyor. Hangi ev diyeceğim. Bir de ekstradan ee, kurucu Xloster yazıyoruz. T TP at. Ya abi var ya ben de zaten abi şu an bana yaptığım muamele zekamın geri olmasından. Ya neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. İşte benim arkadaş bize savaş açmak için her elinden geleni yapıyor. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Şunu da bir banlayalım. Çünkü yani bir daha T spam yapamaz. Zaten market açık değil şu an ama. Yanıyormuş. Oo. Oha. Yanıyor lan. Oha lan. Burada kim vardı? Hemen. Birincisi yanma oyunda kapalı abi. Baba Pro intikam içinde, intikam ateşi içinde büyüyecek. Anladık tamam ya. Bir dur. Birincisi o da yangın kapalı abi. Nasıl yangın yanıyor? Yangın kapalı. Ben burayı kime verdim bilmiyorum. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Bu benim içim e, asabım ya. Ben kim biliyor mu diye soruyor bozuk plak gibi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben hoşça kalamayacağım galiba.